Dur bir çıkayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le Mineryum'dayız. Haydi başlayalım Survivor'a. Kit alarak başlıyorum.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Slash kit.
Ben...
Ahmet sen de kitlerini al giy hadi. Uhu.
Oğlum benim skinim niye kız?
Ne bileyim oğlum. Hadi gel başlayak. Slash R T P.
Akif beni bulur. Akif beni bulursan sana yüz lira.
Aga nereye gidek?
Ee, dur bir bakayım. Oğlum ben saksının içine girdim.
Eh. Ben Veloria'ya gittim.
Aray.
Veloria'ya gittim, T P at.
Köyde doğdum. Köyde doğdum.
Oha, T P atıyorum.
Köyde.
Attım T P T P T P attım. T P T P T P.
Biri, biri bana T P demiş de boş ver.
Huhu.
Akif, Akif slash meslekten ki, ne istiyorsan al. Ben avcı alacağım.
Slash meslek. Slash meslek. Evet.
Aa, tamam hadi gel.
Ee, aga bir dakika lan, hepsine hepsine katılıyorum ben.
Öyle bir şey var mıymış?
Yok, max üç taneymiş.
Tamam ben de katılayım. Bir tane de kaşifi açalım. Başka ne olabilir?
Ben avcıyı açtım. Ee, be,
Ben avcı, kaşif bir de ş- madenciyi açak bence.
ben de onları açtım. Odun toplarken geri avcıyı çıkarır, kaşife yok. Oduncuyu eklerim. Ay balık.
Ben burada maşallah tavuk kesmeye başladım bile para için. Bili- Harbi
Arkadaşlar siz de bera- bizimle beraber oynamak için Mineryum'a gelebilirsiniz. E, sunucu adreslerini açıklamaya yazarım unutmazsam.
Akif İnşallah. Akif bir gelir misin? Hamza abicim sus. Akif bir gelsene.
Neredesin?
Sandıklar köyde bir tane sandıkta iki tane taş balta buldum.
İyi ver.
Geliyorum. Seri katil. Ee, ben sana niye vuramıyorum lan? Ben sana niye?
A
Akif slash P V P yaz.
Niye lan?
<laughs> Yaz işte. Yaz, yaz dedim.
Yaz.
Gel de odun.
Yaz lan.
Gel de gezek madeni inek veya odun toplayak bir şey yapak.
Oğlum. Slash. E, P V P yazar mısın? <laughs> Domuzu da keselim. Caniyiz biz biraz. Maalesef para için. Yoksa yemiyoruz. Bak bu sandıktan buldum. Oğlum Slash.
Oğlum niye P V P mi açayım?
<laughs> Seni döveceğim. İstemeden köylüye şaplak attım ama inşallah bir şey olmaz. Neyse gel gidelim.
E, zam yapar sadece sana. Gel hadi bir eve yerleşek.
Buna yerleşecek. <laughs> Abi kalkar mısın?
Yok bura çok küçük.
Kalkar mısın?
Bak şu ev daha güzel lan. Daha büyük, daha geniş.
Ulan uyumasana.
Ahmet gel bir ev buldum.
Şu anda ben, ben adamla göz bakışıyorum. <laughs> Adamın umursama seviyesi. Kalk lan yatağımdan. Bu köylüyü çıkarak. Bunu çıkarak. Akif yardım eder misin?
Aga ev arıyorum bize.
Oğlum bu iyi, bu iyi. Bunu, bunu çıkarmamız lazım ama.
Lan ora minnacık, nasıl yaşayak oradan?
Minnacık şüpheli. Gel şuraya yerleşek o zaman.
He burayı.
Oğlum bu kedi niye burada lan?
Belki de birinin evcildir. Bilmiyorum.
Yok oğlum oturmuyor da ki. Oturmuyor gibi de. Aa kaşif de. Kaşif var lan burada. Ben kaşifi yapabiliyorum. Gel biraz gezi. Akif gel avlanmaya çıkak. Hayvan ne kes? Gördüğümüzü kesek de şey olsun. Hem kaşif hem de avcı aynı anda olsun. Gel bak.
Aga bence maden dem gezek belki ondan kaşif verir, hem maden toplayak oradan madenci gelsin hem de madendeki mobları öldürek oradan avcı gelsin. Çok daha mantıklı değil mi?
Mantıklı o zaman madene inek.
Gel ben bizim evden bir giriş yapıyorum.
Vallahi ben altına kırdım. Minecraft'ın birinci kuralı altına kırma ama mecbur. Oğlum meşale yapsana, hiçbir şey gözükmüyor.
Aga evin bir bloğundan kırmaya başladım ben de.
Ben de altına kırmaya başladım. Kimin madeni önce çıkarsa.
Aga bir dakika lan çıkayım da buraya bir setome çekeyim.
Aa doğru. Dur bekle.
Ben çekiyorum.
Tamam. Ben... Akif yok ya.
Slash set home. Tamam.
Akif yarım. Akif yarım saattir kazıyorum. Yok.
O zaman biraz daha kaz.
Ya yeter. Dur. Şaka buldum. Ya bir de derin kayrak taşa geldik ya, daha da zor.
Sen derin kayrak taşına mı geldin lan?
Aa.
Bir dakika ya.
Oğlum madenci bayağı iyiymiş lan. Maden, madenciden çok olmasa da para geliyor. Oğlum iki kuruş veriyor lan madenci her kırdığımız bir blok için. İki kuruşu ne yapak biz?
Lan yazı turada yok bize değilmiş. Allah düşmeyeyim de aman şuradan. T P atıyorum Ahmet.
Hayır. Niye?
E canım istedi.
Oğlum T P atarsan
Lan yanlış kişiye attım.
C P'den yaz.
Cancel. Hah.
Yok ya yok. Allah'ım yarabbim yarım. Aa buldum buldum buldum.
Hemen kabul et.
Anne o Defne'nin değil miydi? Aa elmas.
Lan dur, e, demir kazmamız yok.
Bununla kırarsam ne olur? <laughs>
Seni döverim.
Doy lan hadi. Bir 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 açık değil ki dövemezsin. Bir tane
Ahmet kırma lan.
lan dur şuraya bakacağım. Ya. İki elmas olmaz. Ay, al. Hay Allah belanı konuşmayı unuttum. Yok ya sadece iki tane var. Lan Akif. Beni de al yanına, yarı meşalem yok benim. <laughs> Ben...
Oha, Trial Chambers var kafamın üstünde.
Aa, buraya setome çekeyim ben.
Dur oğlum ben de bir tane çekmeyi deneyeceğim.
<laughs> Bu eşyalarla girmek pek mantıklı mı?
Değil.
Lootlanmamış lan. Ben buraya set home çekeceğim. Tamam ben buraya set home'e çektim. Sen, senden de giderim. Ah!
Lan claim mi var burada?
Oğlum kır şunları, kır kır.
Harbi lan.
Oo iyi lan. Kasa anahtarı buldum.
Oha lan açsana.
Güzel güzel. Akif sen şu sulu alana bak. Üst kata çıktım. Hayatımda gireceğim son yer bura olabilir ama olsun. Harbi son yer bura olacak çıkmazsam. Akif çok sıkıntı lan aşağı. Ah!
<gasps> Hayır. Lan aşağı düştüm öleceğim. Bu ne lan? <gasps> Çık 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 çık.
Akif sen düştün diye ben de atladım. Allah belanı, atlayacağım zaman çıkacak. Konuşmayı unuttum, ben suya atlıyorum.
Kimse Ahmet'e bulaşamaz lan.
Akif suya gel suya. Sudan gir.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın.
Olmayın haberi. Şöyle.
Olun lan.
Akif acil gel buraya. Şimdi geleceğim. Ay kendimi kapatıyorum dur. O ne, demir golem heykeli yapmış olabilirim taştan.
<gasps> Oh, çok iyiydim.
Mob var mı hocam? Hocam mob var mı? Akif neredesin?
Ben de nerede olduğumu bilmiyorum işte, sorun orada.
Bende de sıkıntı var. Altımda yine spawner var Allah. Allah'ım nereye gir? Akif güzel bir oda. Aa ben bu odayı biliyorum. Akif Trade Timbers'ın en iyi odalarından birini düştüm. <laughs> Burada
Konuş be artık.
tozlaşmış kar var. Öldüm Akif ben. Aa.
T P atıyorum Ahmet, kabul et.
Oğlum bizim burada şeyden botumuz var ya, gebermiyoruz ama enayi iskeletler ölüyor. Ben şu anda iskeletleri kesiyorum. Abi ben neyi P V P'ciyim de.
Ya Ahmet şunu kabul et.
Ettim ya. Al.
beş yüz sekiz lira mı oldu la?
Akif öldüm. Öldüm. Öldüm ben.
Kes şunu.
Enva...
Aa.
Hay. <laughs> Öleceğim lan, gel.
Tamam.
Kasa anahtarın falan hala var mı?
Lan. Bilmiyorum da müzik diskim var. Tamam hala var.
Bende de var lan, gel açak.
Aa,
Ahmet.
yenilenme. Yenilenme çıktı. İçeyim. Mecbur içeceğiz. Dur bekle şunları bir atacağım. Dal direkt ona. Şurada bir tane daha var köşede. Bir tane değilmiş, iki taneymiş. Tamam güzel.
Ahmet lan üç tane demir bırak da bunlar, bu karlar sonsuz blok olarak kullanabiliyoruz.
Bir tane, benim iki tane var. Altı tane lazım. Dört tane daha lazım.
Lan oğlum nerede doğup duruyor bu iskeletler?
Ben biliyorum. Bir, bu ne? Akif buraya gel. Ya Akif ne kadar botsun, gel şuraya. Ne çıktı? Oğlum kasa yok ki ya.
Açılmadı ki.
Kasa olsa.
Oğlum ben bir kasa gördüm. Açılıyor, hiçbir açılmıyor aslında.
Yani bizim o anahtardan yok. Ondan açılmıyor.
Yok oğlum. Oh, tamam.
Lan zincirler, Creeper'lardan nefret ettiğim kadar zincirlerden de ediyorum. Burada fıçı var. Aşağı düştüm.
Oğlum iskelet yavaşlatıcı iskelete dönüşmüş. Karda bekleye bekleye.
Yavaşlatıcı iskelet mi?
Ya şu
Yayı buldu. Yayı, yay buldum büyülü. O yirmi altı tane de okum var. Çok iyi.
ama yayın canı yoktur.
Yok canı full.
Oha lan, T P atıyorum o zaman.
<laughs> Akif gel şimdi mükemmel bir yere gireceğiz. Kabul ediyorum. Mükemmel. Ben çok seviyorum. Gel.
Oha lan, özel setler mi var sunucuda? Oha özel setler var sunucuda.
Ha.
Bu özel setlerden yapmamız lazım.
Akif, Akif bizim kalkana ihtiyacımız var özel setten çok şu an.
<gasps> Geber, geber, geber. İki kalp, iki kalp, iki kalp, iki.
Ölüyor, ölüyor. Öldü ya. Akif senin setini giydi iskelet. İndirdim, indirdim al setini, yarım kalbim var, koru beni.
Sıkıştım.
Ya abi dur video bitsin de. Şöyle şuradan taş.
Buna Akif bu server iyi ha. Buna bütün mesele.
Arkadaşlar birazdan bu video bitecek.
Ama ben de
Ahmet ben de yanlışlıkla senin setini giydim. Aldım eşya.
lan lan yayımı da heh, tam buradaymış.
Aha veriyor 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 veriyor.
Tamam.
Anahtar.
Al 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 al.
Ne çıktı lan?
Bu anahtar üç tane oldu.
Lan bir tanesini bana ver.
Al.
Ha. Da lan sen aldın geri.
Ulan. He, dal şuna dal. Ulan iskeletler. Creeper'lar ka- kadar sinir bozucu olmak zorunda mısınız? Hakim kaskın gitmiş.
O kadar çok kafama vurdular ki tabi gider artık.
Ben de ölüyorum. Hakim bu Trail Chambers'a iyi, çok şanslıyız ha. Şanslı yerde doğduk bayağı. Akif meydan ayağa atıyorlar Allah. Adamlar oha.
Ya Allah'ım ya Rabbim neredeyse kırıyordum ha.
Ulan adam suyun içinde öldürüyor.
Ahmet birkaç boş eşyanı aldım.
Boş. Boş şüpheli. Ulan
Oh sonunda.
her şeyimi almışsın. Birkaç ne? Dur ben de aç. O ondan değil Akif. Lan burada boğuk çıkmış. Akif çekil ya.
Allah'ım.
Akif akşam devam ederiz değil mi yarın?
He, birazdan biter zaten video arkadaşlar. Ve neyse artık bu video burada bitsin. Tamam. Tam, tamam mı Ahmet, bu video artık bitsin.
Akif tamam da senin kafana. <laughs>